Tarih sadece hatırladıklarımızdan oluşmaz, unutulanlar, hatırlananlardan her zaman daha fazladır. Kut'ül Amare Zaferi de hem unutulan hem de unutturulan hikayelerden birisidir. İngilizler, Bağdat'a ilerlemek isterken, Kut kasabasında büyük bir Türk direnişiyle karşılaştı. Halil Paşa'nın liderliğindeki Türk kuvvetleri tam beş ay boyunca kahramanca direndi. yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz on altıda İngiliz General Townsend teslim oldu. on üç bin İngiliz askeri esir düştü. Bu, İngilizlerin Orta Doğu'da aldığı en ağır yenilgiydi. Zafer, dünyada büyük yankı uyandırdı. Almanlar Batı cephesinde Fransızlara karşı bu zaferi propaganda aracı olarak kullandı. Bu yenilgi İngilizlerin prestijini epey sarsmıştı. Baskı ve ihanet sonucu bin dokuz yüz elli iki yılında Adnan Menderes hükümeti bu zaferin yıl dönümünde kutlanan Kut Bayramı'nı kaldırdı. İngilizlere şirin gözükmek için kendi tarihine yabancılaşan bu hükümet, Kut'ül Amare zaferini Türklere unutturmaya çalıştı. Ancak tarih hafızası ve bilinci siyasi iradelerce yok edilememişti. Kut'ül Amare Zaferi, bugünlerde tekrardan kıymeti verilen ve şerefle yad edilen tarihi bir vakadır. Sadece bir savunma savaşı değil, Cihan Harbi'nde Türklerin onur mücadelesi ve şeref nişanıdır.